Sevgili öğrenciler, bir siyasi tarih dersine daha hoş geldiniz. Ben öğretim görevlisi Bedirhan Can. Bu dersimizde sizlerle beraber haritalar ve şemalar üzerinde Pearl Harbor baskınını inceleyeceğiz. Bilindiği üzere baskın 7 Aralık 1941 tarihinde Japonların Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde bulunan Hawaii adasındaki Birleşik Donanmaya ait üsleri bombalamasıyla tarihe geçiyor. Tabii burada öncelikle bizim baskına giden sebepleri incelememiz gerekiyor. Tabii ki Japonya'nın bu baskını yapmasında sadece tek bir sebep yok, birden fazla sebep var. Bunlardan en önemli sebep Japonya'nın kendisine karşı Pasifik Okyanusu'nda herhangi bir tehdit istememesidir. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin denetiminde bulunan bölgeleri ele geçirmek istemesi, Japonya'nın ham madde ve kaynaklara daha çabuk ulaşmak ve daha etkin bir alanda hakimiyet kurmak ve bilindiği gibi süper güç olmak niyetleriydi. Onlar bu saldırıyı gerçekleştirirken çok ciddi bir şekilde hazırlandıklarını söyleyebiliriz. Isoroku Yamamoto ve Chuichi Nagumo önderliğindeki 22 savaş gemisi ve 28 denizaltının korumuş olduğu 6 tane uçak gemisinden kalkan tam 441 tane Japon uçağıyla gerçekleştirilen saldırının sonuçları tabii ki bir faciaya sebep oldu. Bilanço Amerika Birleşik Devletleri için gerçekten çok ağırdı. Saldırının sonunda tam 12 Birleşik Donanmaya ait gemi batırıldı ve tam 188 uçak Japonlar tarafından imha edildi. Bunun yanında 140'tan fazla uçak da kullanılamaz haldeydi. Bu saldırıdan sonra Amerika Birleşik Devletleri Japonya karşısında resmen savaşa girmiş oldu. Savaş Başkan Roosevelt tarafından ilan edildi. Senato'daki tek bir red oyuna karşı oy birliğiyle Japonya'ya savaş açılması böylelikle kabul edilmiş oldu. Tabii arkamda da görmekte olduğunuz gibi burası Hawaii adasındaki Birleşik Donanmanın konuşlanmış olduğu bölge. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ortadaki adada Amerikan gemilerini görebiliyorsunuz kıyılardan ve kenarlardan. Burada arkadaşlar adanın arka tarafta girişini görüyorsunuz. Tabii ki bu girişten bir tane de Japon denizaltısı giriş sağlayıp aynı bombardımanın olduğu esnada Amerikan gemilerinden bir tanesine torpido atmasıyla beraber bir gemiyi daha içeride batırıyor.
Tabii bu saldırı anında çekilmiş olan bir fotoğraf. Hemen bu bölgede görüyorsunuz bir tane Amerikan gemisine atılan torpido sonucu geminin infilak etmesini. Tabii bu sadece savaşın belli bir noktası. Bu savaşa giden süreçleri, savaşta kullanılan ekipmanları şimdi hep birlikte inceleyeceğiz ve bunlar üzerinde analizler yapacağız. Japonların bu kadar hızlı ve bu kadar taktiksel olarak saldırabilmelerinin sebepleri de aynı zamanda burada görmüş olduğunuz uçak gemisinin üzerinden kalkan hafif tür saldırı avcı uçaklarıydı. Bunlar genellikle Mitsubishi Zero tipi uçaklar. Çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyorlar. Manevra kabiliyetleri çok yüksek ve seri bombardıman yapabiliyorlar. Amerikan kuvvetlerine en büyük zararı bu tip uçakların verdiğini söyleyebiliriz. Çünkü uçak gemilerinden de çok rahat bir şekilde iniş kalkış yapabilen uçaklar hafif oldukları için günümüzdeki F-16'lar veyahut da F-35'leri aynı tip uçak gemilerine yüklesek büyük ihtimalle kalkış yapamazlardı. Bu o zamanki uçak gemilerinin günümüzdeki gemilerden biraz daha geride olmasıyla, uçakların da hafif olmasıyla sağlanabilen bir imkandı tabii ki. Tabii uçaklardan, avcı uçaklarından önemli olanı da bu avcı uçaklarını taşıyacak olan gemilerdir. Japonya Pearl Harbor baskınını gerçekleştirirken 6 tane uçak gemisi kullandı. Bunlar tabii hepsi aynı çeşit gemiler değil. Şu anda uçak gemisi Kaga'yı görmektesiniz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Japonya'nın yapmış olduğu ilk uçak gemilerinden bir tanesidir. Üzerinde çok fazla uçak taşıyamaz. Sadece destekleyici kuvvet olsun diye gönderilmiştir. Kaga çok fazla uçak taşıyamasa da Kaga'nın ileri varyasyonlarından olan Soryu'nun daha fazla uçak taşıyabildiğini söylemekteyiz. Çünkü Soryu ondan daha teknolojik olarak yapılmış bir uçak gemisidir. Daha uzun bir menzile sahiptir ve daha uzak noktalara uçak taşıyabilmektedir. Yine Soryu'dan sonra arkadaşlar Hiryu uçak gemisini görüyorsunuz şu anda. Yine Japonya'nın daha ileri teknolojik bir uçak gemisidir bu. Soryu üzerinde 70'e yakın uçak taşıyabilir ve yaklaşık uçak gemisinin bulunduğu noktayı baz alarak söylüyorum, 250-300 kilometre uzaklara kadar uçak uçurup saldırabilecek kapasitesi vardır. Tabii yine Japonların en büyük uçak gemisi Shokaku'yu görüyorsunuz şu anda. Saldırının en aktif rol oynayan uçak gemisi şu anda karşınızda arkadaşlar. Bu uçak gemisi Geminin bulunduğu noktayı baz aldığımızda 350 ila 400 kilometre menzillere kadar saldırı düzenleyebilen bir uçak gemisi. Bu uçak gemilerinin hepsi Japonya'nın Pearl Harbor baskınında aktif olarak kullanıldı. Yine arkadaşlar Zuikaku'yu görüyorsunuz. Az önceki Shokaku kadar büyük bir uçak gemisi. Özellikle şu yan bölümlerindeki çıkıntıları görebiliyorsunuz. Uçakların ekstra olarak dizilebilmesini sağlayan noktalardır buralar. Yine Pearl Harbor baskınında kullanılan bir Japon uçak gemisidir. Japonların yapmış olduğu en modern uçak gemisini şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Akagi uçak gemisi. Bu uçak gemisinin diğer uçak gemilerinden bir farkı var. Bu Mitsubishi Zero veyahut da Type 97 tipi avcı uçakları taşımıyor. Bu torpido uçakları taşıyor arkadaşlar. Japonların Amerika Birleşik Devletleri'ne ciddi zararlar verebilmesini ve Büyük Okyanus'ta bu kadar hızlı ilerleyebilmesini, donanma olarak çok kuvvetli olmasını sağlayan uçaklar bu uçak gemilerinden kalkan uçaklardır. Torpido bombardıman uçaklarıdır. Bu uçaklar arkadaşlar altında torpido taşırlar ve herhangi bir gemiye veyahut da denizaltıya hedefi yakaladıklarında ona yaklaşırlar. Belli bir irtifadan torpidoyu atarlar. Torpido düştükten sonra deniz seviyesinin altından girer ve yavaş bir şekilde hedefine doğru ilerler. Ardından gemiyi alt tarafından vurarak infilak etmesini ve imha edilmesini sağlar. Bu uçaklar Japonya 2. Dünya Savaşı esnasında çok büyük üstünlük sağlamıştır donanma olarak. Japonların Pearl Harbor baskınında kullanmış olduğu Akagi D3A1 isimli avcı uçağını görüyorsunuz arkadaşlar. Japonlar tabii ki baskında sadece bu uçağı kullanmadılar ama bu uçak da baskında yine aktif rol oynuyordu. Şu anda görmekte olduğunuz Type 97 bombardıman uçağı arkadaşlar. Hem bomba taşıyıp hem torpido atabilen bir uçak. Az önce de bahsettiğimiz gibi Japon donanmasının bu kadar kuvvetli olabilmesini sağlayan en önemli yapı taşlarından bir tanesiydi. Zira attığı torpidolarla havadan gemileri rahatlıkla avlayabiliyordu. Şu anda görmekte olduğunuz da Mitsubishi Zero tipi avcı uçağı. Japon donanmasının en fazla kullandığı uçaktır. Envanterinde en yüksek sayılarda bulunan avcı uçağı tipidir aynı zamanda. Pearl Harbor'daki baskının en büyük zararını bu uçaklar vermiştir. Tabii 441 uçakla Pearl Harbor'a saldırılmıştır ama aslında gerçek saldıran uçağın 350 civarı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü geri kalan 80-90 tane uçak Japon donanmasının, yani açıklarda bekleyen donanmanın savunması için kullanılmıştı. Şimdi sizlerle beraber haritamızda saldırının gidişatına ve özellikle taktiğe bakmamız gerekiyor. Bu görmekte olduğunuz Japonya ile Hawaii arasındaki Pasifik bölgesini gösteren bir harita ve bu saldırı gerçekleşirken aşağıdaki kırmızı çizgilere bakarsanız Amerikan donanmasının bir kısmının da Hawaii'de bulunmadığını görürsünüz o zamanlarda. Büyük Okyanus'ta devriye atmaktaydılar. Bunun sebebi ise Amerika Birleşik Donanması bütün gemilerini limanda kapalı bir şekilde bekletmek istemiyordu. Çünkü bu çok riskliydi. Bir baskın esnasında bütün gemilerini kaybedebilme gibi bir durumu vardı. Bu riskten kaçındığı için gemilerini devriye atması için Hawaii'den çıkartmıştı. O yüzden donanmanın %40'a yakını bu saldırıda zarar görmedi tabii ki. Tabii burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Gördüğünüz gibi Japon filosu Oahu'nun kuzeyine geliyor ve belli bir noktada duruyor arkadaşlar. Saldırı işte buradan gerçekleşiyor. Yani Amerika'nın en yakın Hawaii bölgesindeki karası olan Oahu'nun tam 280 kilometre açığından gerçekleşiyor bu saldırı ve iki dalga halinde gerçekleşiyor. Tabii saldırıların Amerika Birleşik Devletleri tarafından haber alınması gemilerin 280 kilometrelik radar menziline kadar gelmesiyle açığa çıkıyor. Bu noktaya kadar herhangi bir şekilde Japon donanması Amerikan radarlarına yakalanmıyor. Bunun sebebi kuzey bölgeden rota izlemesi. Yani Büyük Okyanus arkadaşlar çok fazla adanın bulunduğu büyük bir okyanustur. Bunun genellikle güneyinde adalar bulunur. Marshall, Midway'dir, Okinawa'sıdır, işte Filipinler adalarıdır, Hawaii adalarıdır, Samoa'dır, Tongo'dur, işte Fiji'dir. Bu gibi adalar var fakat Japonlar genellikle adaların bulunmadığı, radar menzillerinin uzak olduğu kuzey bölgesinden dolanarak Amerikan üssüne saldırmayı tercih ediyor. Bu da Japon donanmasının uzun bir zaman dilimi boyunca Amerikan radarlarınca tespit edilememesini sağlıyor. Bir görmekte olduğunuz arkadaşlar Japonya'nın Amerika'ya yapmış olduğu Pearl Harbor baskınının geniş ölçekli haritasıydı. Biz size şimdi biraz daha büyük ve geniş ölçekli haritayı gösterelim. Şu anda görmekte olduğunuz arkadaşlar Hawaii adasının Pearl Harbor limanına, yani İnci Limanı ismi verilen bölgeye yapılan ana saldırının haritası arkadaşlar. Saldırı iki dalga halinde yapılıyor. Birinci dalga ve ikinci dalganın istikametlerini görebiliyorsunuz buradan. Adaya nasıl yapıldığını. Adanın 280 kilometre kadar kuzeyinde bekliyor uçak gemileri. Buradan kalkan uçaklar iki dalga halinde çeşitli güzergahlardan giderek farklı hedeflerden Pearl Harbor'ı, yani İnci Limanı'nı bombalıyor ve burada Amerikan tarihinin en büyük zararlarından bir tanesini Amerika'ya veriyor arkadaşlar. Tabii genel hatlarıyla şunu söylemek gerekirse, konumuzu toparlayacak olursak Pearl Harbor baskını sonucunda ne oldu ve bu savaşın seyrini nasıl değiştirdi diye düşünürsek, Japonya çok hızlı bir şekilde ilerliyordu. İnanılmaz derecede, hatta bir süper güç olma yolunda çok emin adımlarla ilerliyordu. Çin'i zaten yenmişti. İngilizlere de büyük ağır kayıplar yaşatıyor zaten Pearl Harbor baskınından sonra. Singapur'u ellerinden alıyor, Hong Kong'u ellerinden alıyor. Hollandalıların bu bölgedeki işini tamamen bitiriyor. Filipinleri işgal ediyor. Avustralya'nın kuzey bölgelerini işgal ediyor. Japonya daha doğrusu Pasifik'te ilerlerken önünde herhangi bir güçlü devlet, herhangi bir engel istemiyordu. Önündeki en önemli engel ise Amerika Birleşik Devletleri'ydi. Ve Japonya'da ani bir baskınla Amerika'ya büyük bir zarar vererek bu tehditten ve engelden de kurtulmayı düşünüyordu. Ve öyle de yaptı. Tabii Japonya'nın da çok büyük hataları var burada. Amerika Birleşik Devletleri'nin Hawaii'deki deniz üssünü bombaladıktan sonra I-14 ya da 26 bordo numaralı olan bir denizaltı da San Francisco açıklarında, yani bakın Amerika'nın ana karasının çok yakınlarıdır burası. San Francisco şehri zaten ana karada. Bu kıyılarda Amerika'nın kiralamış olduğu bir mühimmat gemisini de batırıyor. Japonya bu saldırıyı yaptıktan sonra hakim bir kuvvette, güçlü bir pozisyondayken Amerika'nın ana karasının kıyısındaki bölgeleri de stratejik noktaları bombardımana tutabilirdi. Fakat Japonya bunu yapmadı. San Francisco ve Kaliforniya'daki birkaç Amerikan lojistik gemisini batırdı ve Amerika'ya büyük bir gözdağı verdiğini düşünerek tekrardan Pasifik aşağısındaki hedeflerine doğru yöneldi. Japonya hakim güçken Büyük Okyanus'ta savaşın hava gücüyle kazanılabileceğini çok iyi bilmişti ama asıl büyük dersi ise Amerika Birleşik Devletleri almıştı. Bunu kullanan Amerika Özellikle uçak gemilerine ve hava savunmasına, hava saldırısına, hava atak yapabileceği kuvvetlere önem verdi. Bu yönde üretim yaptı ve Japonlara Midway'de attığı büyük bir pusuyla artık savaşın seyrini değiştirdi. Tabi Japonlar bu süreçten sonra da yine dediğimiz gibi Singapur'u ve Hong Kong'u İngilizlerden alıp Hollandalıları bölgeden silip attı. Durdurulamayacaktı büyük ihtimalle. Fakat en nihayetinde savaşın seyrini değiştiren ise 6 Ağustos 1945'te Amerika Birleşik Devletleri tarafından Japonya'nın ana karasındaki Honshu adasındaki Hiroşima şehrine ve 9 Ağustos 1945 gününde Nagasaki şehrine atılan 2 adet atom bombası oldu. Bu atom bombaları tabi birincisinde 70 bin kişi Hiroşima'da o anda, sonradan ölenler bu sayının içerisine dahil değildir. İkinci atom bombasında da 82 ila 85 bin çeşitli kaynaklarda kişi atıldığı an hayatını kaybetti. Bu atom bombalarından sonra Japonya artık kayıtsız şartsız teslim olmak durumunda kaldı. Tek şartları imparatora dokunulmaması şartıydı. Onun dışında hiçbir kayıt şart koşmadan Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim oldular ve böylelikle 2 Eylül 1945'te bir Amerikan zırhlısında yapılan anlaşmayla İkinci Dünya Savaşı da artık resmen sona ermiş oldu. Ben öğretim görevlisi Bedirhan Can. Bir sonraki dersimizde Pasifik bölgesinde savaşın ilerleyişi ve savaşın yavaş yavaş sona ermesi konularını göreceğiz. Bir sonraki dersimize kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.